Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Bayraktar T B ikiler çılgına çeviriyordu. Türkiye'ye karşı kullanılmak üzere İHA satın alıyorlar. Bizim ürünlerimizle bizi vuracaklar. Türkiye'ye karşı sinsi planlar yürütülmeye devam edilirken son dakika gelişmeler yine gündeme oturdu. Yunanistan'a dört yüz milyon dolar karşılığında güdümlü tank savar Spike füze sistemleri satacağını duyuran İsrail yeni satışı duyurdu. Bayraktar T B iki SİHA'lardan büyük rahatsızlık duyan Yunanistan dikkat çeken bir adım attı. Nepa News'te yer alan habere göre Yunanistan, Orbiter üç insansız hava aracının alımı konusunda İsrail'le anlaşmaya vardı. İki ülke yöneticilerin de varılan anlaşma doğrultusunda Yunanistan'a çok sayıda Orbiter üç İHA satılacağı belirtiliyor. Orbiter üç İHA'ların satışının İsrail'in Yunanistan'a yakın zamanda sattığı dört yüz dört milyon dolarlık Spike tank savar füze sistemleri anlaşması kapsamında olduğu bildirildi. Kalkış ağırlığı otuz iki kilogram olan Orbiter üç virgül altı saat kadar havada kalabiliyor. Orbiter üçler istihbarat toplama, gözlem ve keşif misyonları için tercih ediliyor. İsrail geçtiğimiz günlerde Yunanistan'a tanksavar füze satışını onaylamıştı. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, söz konusu anlaşmanın İsrail ile Yunanistan arasındaki güçlü ortaklığın yanı sıra bölgesel istikrarın sağlanmasına ilişkin karşılıklı taahhüdü de doğruladığını söylemişti. Yunanistan ve İsrail arasında son yıllarda ortak tatbikatlar da dahil olmak üzere savunma alanında ilişkilerin arttığı görülüyor. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.